Merhaba kuzucuklar ve sevgili masal severler. Bu akşam dinleyeceğiniz masalın adı Küçük Deniz Kızı. Çok ama çok eski zamanların birinde uzak uzak bir okyanusta yunus balıkları, balinalar ve çeşitli deniz canlıları yaşarmış. Bu okyanusun derinliklerinde onlarca tür canlı birlikte mutlu bir şekilde yaşayıp gidermiş. Bu hayvanlardan başka deniz kızları ve deniz adamları da yaşamlarını sürdürürmüş bu okyanusta. Okyanusun derinliklerinde yaşayan onlarca deniz kızından biri olan küçük deniz kızı, okyanuslar kralı olan haşmetli babası, babaannesi ve kendi gibi güzel altı ablasıyla yaşarmış. Babaannesi ve ablaları ona okyanus dışında yaşayan insanlar ve dışarıdaki dünyanın nasıl olduğu ile ilgili hikayeler anlatırlarmış. Ancak küçük deniz kızı hiçbir şekilde bu anlatılanları yeterli görmezmiş. Çünkü tüm bunları kendisi yaşayarak öğrenmek istiyormuş. Ama okyanuslar kralı olan babası kızının güvenliğinden endişe ettiği için ablalarının yaşına gelip prenses oluncaya kadar küçük deniz kızının yanından ayrılamayacağını söylermiş. Kral olan babası buna neden olarak insanların okyanusları ve doğayı kirlettiğini, bundan dolayı da canlı türlerinin yok olmasına sebep olduklarını söylermiş. Krala göre doğaya zarar veren insanlar biricik kızına da zarar verebilirlermiş. Ancak küçük deniz kızı ne olursa olsun okyanusun üstünde ne olduğunu merak ettiği için bir gün arkadaşı balinaya gitmiş ve isteğini anlatmış. Kralın çok kızacağını bilen balina ilk başta bu isteği reddetse de küçük deniz kızının üzülmesine dayanamamış ve onu gizlice okyanusun üzerine götürmüş. Su üstüne çıktığında içinden güzel bir ses gelen bir gemi görmüş. Bu gemide padişah oğlunu evlendireceği kızı seçmek için güzel bir eğlence düzenliyormuş. Balina ile beraber gelen Yunus balığı küçük deniz kızını gitmemesi için ikna edememiş ve deniz kızı geminin yakınına kadar gelip çalan müziğe harika sesiyle eşlik etmeye başlamış. Prens sesi duyup denize baktığında kimseyi görememiş ama deniz kızının sesine hayran kalmış. Tüm bu yaşananları okyanusta yaşayan deniz cadısı da büyük bir merakla izliyormuş. Deniz cadısı kötülük amacıyla büyüler yapıp fırtınalar çıkarmış. Prensin ve flütün suya düştüğünü gören küçük deniz kızı prensi kurtarmış ve bir sahile götürmüş. Tam bu sırada prens gözlerini açmış ama köpeklerin sesi yüzünden kaçan deniz kızını görememiş.
Deniz kızı eve dönerken flütü de yanında götürmüş. Okyanuslar Kralı babası flütü görünce kızının insanlarla temas kurduğunu anlamış ve ona dışarı çıkmayı yasaklamış. Prensi görmeyi çok isteyen deniz kızı çaresiz bir şekilde okyanus cadısından yardım istemeye gitmiş. Cadı deniz kızının istediğini yapmak için deniz kızından sesini ona vermesini istemiş. Eğer sesini bana verirsen seni insan yaparım diyen cadının isteğini deniz kızı mecburen kabul etmiş. Cadı hemen bir büyü yapmış ve seni üç günlüğüne insan yapıyorum. Üç gün içinde prens sana aşık olmazsa bir daha prensi göremeyeceksin ve tekrar deniz kızı olacaksın demiş. Küçük deniz kızı şurubu içmiş ve Yunus'la birlikte yukarı çıkmış. Yukarı çıkarken deniz kızının kuyruğu da ayak olmaya başlamış. Tam o sırada sarayındaki balkondan denize bakan prens küçük deniz kızını görmüş. Prens hemen ona yardıma gitmiş ve deniz kızına beni kurtaran sen miydin diye sormuş. Sesi çıkmayan deniz kızı başını sallamakla yetinmiş. Deniz kızının sesi çıkmayınca prens kendisini kurtaran kişinin hem sesinin güzel olduğunu hem de deniz kızı olduğunu düşündüğünü söylemiş. Ancak kızı orada yalnız başına bırakmamış ve yardım etmek için saraya götürmüş. Küçük deniz kızı sesi çıkmadığı için prensi onu kurtaranın kendisi olduğu konusunda bir türlü ikna edememiş. Bu nedenle sesini okyanus cadısına verdiği için de büyük bir pişmanlık duymuş. İkna olmayan prens de yavaş yavaş hayal kırıklığına uğramaya başlamış ve kendisini kurtaran deniz kızını asla bulamayacağını düşünmeye başlamış. Sarayda üçüncü gününe giren küçük deniz kızı cadının kendisine üç gün içinde prensi kendisine aşık etmezse tekrar deniz kızına dönüşeceğini ve bir daha asla prensi göremeyeceğini söylediğini hatırlamış. Bunu hatırlayan küçük deniz kızı hayal kırıklığına uğramış bir şekilde kaderini kabul etmiş ve deniz kızına dönüşmeye beklemeye başlamış. Üzüntülü bir şekilde otururken okyanustan gelen gürültülü bir ses duymuş. Okyanusa baktığında altı ablası, okyanuslar kralı olan babası ve yaşlı babaannesinin kendisine doğru geldiğini görmüş ve çok sevinmiş. Babaannesi ona üzülmemesini söyleyip sana yardım etmeye geldik demiş. Küçük deniz kızı nasıl bir yardımları olacağını anlamamış. Okyanuslar kralı babası sevginin ne kadar güçlü bir şey olduğunu anladığı için kızının bu şekilde mutsuz olmasına gönlü el vermemiş. Bu sebeple babaannenin elinde duran deniz kabuğuna asası ile büyü yapmış ve küçük deniz kızının sesi yerine gelmiş.
Ardından küçük deniz kızı Yunus'la birlikte prensin evleneceği gemiye doğru harekete geçmiş. Prens tam evlenecekken önceden duyduğu sesi tekrar duymuş. Çünkü deniz kızı denizde şarkı söylüyormuş. Prens hemen denize atlamış ve deniz kızına en başından beri senin olduğunu biliyordum demiş. Ardından muhteşem bir düğün tertip edilmiş ve prensle küçük deniz kızı evlenmişler. Deniz kızı artık bir insan olarak hayatını sürdürmüş. Onlar mutlu bir hayat sürerken okyanus cadısı da tüm yaşananları görmüş ve derin bir üzüntüye kapılmış. Prens ve küçük deniz kızı da ömürlerinin sonuna kadar mutlu, mesut yaşamışlar. Bu masalın da sonuna geldik. Bir dahaki masalda buluşmak üzere kuzucuklar.